Ve yayındayız. Maksat Kripto programı başlıyor. Ben WOFDEX Araştırma Direktörü Helin Çelik. Bugün 27 Mart 2023 haftanın ilk iş günü kripto para piyasası haftaya karışık bir seyirle başladı diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta bankacılık krizinin etkisi olarak kripto para birimlerinde yukarı yönlü hareketlilik tetiklenmişti ve kripto para birimlerinin fiyatları yükseldikçe alımlar artmış, banka mevduatlarında ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Bu haftaya baktığımız zaman karların realize edilmeye başlandığını, artı bankacılık krizinin çözümlenmeye başlandığını, en azından böyle gözüktüğünü ve diğer taraftan Fed'den gelen şahin açıklamalar neticesinde, daha doğrusu bankacılık krizinin çok fazla üzerinde durmayarak enflasyonu düşürme hedefine %2'lik orana ve diğer taraftan Fed üyelerinin şahin açıklamaları doğrultusunda kripto para piyasasının biraz daha çekimser fiyatlama yansıttığına şahit olmuştuk. Günü çekimser başladı dedik. Değişken fiyatlama söz konusuydu. Dün akşam saatlerinde ufak tefek yukarı yönlü hareketlilik göstermişti kripto para birimleri. Özellikle Bitcoin'in pazar payı %48'lere dayanırken ilk hareketlilik orada yaşanmış. Ethereum ise kayıplarını telafi etme yoluna gitmişti. Ancak yine akşamüstü bugün düşüş yönünde, yani aşağı yönlü hareketlilik yaşandığını gözlemliyoruz. Gün içi haberlere baktığımız zaman genel anlamda pozitifti. Ancak bu arada Çin ve ABD arasındaki durumun kripto para birimlerine nasıl yansıyacağına bakacağız ama gün içi haberlerin genelinde pozitif bir seyir vardı. SVB'nin yani Silikon Vadisi Bankası'nın satışının yapılması açıkçası kripto para birimlerinde ufak tefek baskılanma yarattı. Notlarımı kontrol ettiğim zaman en kritik haberin aslında o olduğunu gözlemliyorum. Çünkü diğer pozitif haberler kripto para piyasasını orta uzun vadede besleyecek olan haberler ama SVB'nin satılıyor olması ve burada rakamları kontrol ediyorum. Normal şartlar altında 72 milyar dolarlık varlığın 16,5 milyar dolar iskonto ile satılması ki batan geminin malları biliyorsunuz. Bu şekilde satışının yapılması bankacılık krizinin yavaş yavaş çözülüyor mu acaba düşüncesini yatırımcının aklına sokmuş bulundu ve diğer taraftan Fed yetkililerinin açıklamalarıyla bu durum birleşince biraz daha karların realize edilme yoluna gidildiğini gözlemliyoruz. Diğer haberlere baktığımız zaman Burger King'den güzel bir haber vardı. Burger King Paris'teki şubelerinde şarjlı cihazları, bu para atıp şarj etmek için kullandığımız cihazların ödemesini kripto para birimleriyle almak için bir test başlattı. Bunun farklı ülkelere yansıyor olması şarj aleti üreten firmaların da işine yaradı açıkçası. Çünkü Onlardan da açıklama geldi ve farklı bir boyuta evrilebileceğini söyledi. Hem bu cihazları satan kurumların kripto para eğilimleri hem de Burger King gibi dünyaca ünlü bir fast food şirketinin farklı lokasyonlardaki, farklı ülkelerdeki şubelerini düşündüğümüz zaman açıkçası biraz heyecanlandırıcı bir durum ama dediğimiz gibi orta uzun vadede yansıyacak bir haber bu. Diğer taraftan Alibaba Cloud'la alakalı bir haber var. Alibaba Cloud Blockchain Lab kuruyor. Yani blockchain laboratuvarı kuruyor. Bunu Nisan ayında hayata geçirecek ve böylelikle aslında Alibaba'nın yan firması biliyorsunuz, biraz ondan bahsedelim. Alibaba Cloud demişken normal Alibaba'nın yan firması diyebiliriz. Burada Nisan ayında faaliyete geçirmeyi planladığı güzel bir laboratuvar var. Blockchain'e dayalı olacak ve farklı pek çok segmentte blockchain ile alakalı geliştirmeye açık uygulamalar yapacak. Bu da Alibaba'nın etkisini, kullanıcı kitlesini düşündüğümüz zaman yine heyecanlandırıcı ama yine orta uzun vade hedeflerini yukarıya taşıyabilecek bir olgu açıkçası. Diğer taraftan AB Konseyi ile alakalı bir haber var ve yine bir regülasyon süreciyle bizi haşır neşir edebilecek bir haber. AB Konseyi akıllı sözleşmeleri kendi yasa tasarısına dahil etmeye karar verdi ve aslında böylelikle regülasyonların çapının, kapsamının bizim tahmin edebileceğimizden daha fazla olacağını bize gösteriyor. Ama bunun için AB Konseyi ile parlamento arasında tartışması ve uzlaşmaya varması gerekecek. Bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ancak kabul edilmesi durumunda biliyorsunuz AB Konseyi'nden çıkacak herhangi bir tasarı diğer tüm AB üye ülkelerini kapsayacaktır ve aslında geniş coğrafyaları ilgilendiren ve dolayısıyla etki alanının yüksek olduğu bir skaladan bahsedebiliriz. Ve gelelim Çin'e. Şimdi biliyorsunuz Çin'i ABD'den bağımsız almak istemedim açıkçası bugün ve biraz konuşacağız bu konu hakkında. Geçtiğimiz haftalarda Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun kripto para birimlerine, kripto para geliştiricilerine periyodik olarak savaş açtığına şahit olmuştuk. Ripple'la başlayan süreç daha farklı borsalara yansımıştı. Burada global ölçekte faaliyet gösteren bir borsaya da soruşturma başlatmıştı. Diğer taraftan Yellen'ın açıklamalarını zaten biliyoruz. Kripto para birimleriyle alakalı yine FED üyelerinin yaptığı açıklamalar açıkçası 2 iyi varsa 5 kötü haber ve 5 kötü regülasyon sürecinden bahsettiklerini söylememiz mümkün. Çin'deki yasaklarla birlikte ABD'de madencilerin sayısı artmıştı. Evet, bankacılık krizi sonrası ABD'deki yatırımcıların çoğu Bitcoin alma yoluna gitmişti ve banka mevduatlarında ciddi bir azalma yaşanmıştı. Bu da doğru. Yani ABD yatırımcısı aslında kripto para birimlerine sıcak bakıyor. Ama yasa koyuculara ve finansal otoritelere baktığımız zaman kripto para birimlerine karşı mesafesini her zaman dile getiriyor. Neden? Çünkü bir dolarizasyon var ve dolar Yaygınlığını küresel anlamda azaltmak istemiyorlar. Bunun yerine dijital doları ön plana çıkartmaya çalışıyorlar. Başlangıçta Çin de böyleydi. Hatta biliyorsunuz yasaklar, dijital yuan çalışmaları, dijital yuanın pilot denemeleri ve geniş çapta uygulanmaya başlanması, hatasız sorunsuz Çin halkının hayatına girmesi olasıydı. Ancak şu an itibariyle baktığımız zaman sanki Çin'deki eksen biraz daha değişiyor. Neden? Çünkü bugün itibariyle Çin devlet bankaları kripto para birimlerine destek vermeye başlayacaklarını açıkladılar. Şimdi süreç karmaşık ilerliyor. Çin yasaklama yoluna gitmişti, kripto para birimlerine kısıtlamalar getirmişti ve madencilerin çoğu göç etmişti. Çin halkı zaten kripto para birimlerine karşı çok hevesli ama hükümet dolayısıyla biraz daha çekimser bir tutum sergiliyordu. Buradan kayan ABD'ye kayan fonlar, geliştiriciler, madenciler ve ABD'li halkın, ABD'li yatırımcının kripto para birimlerini benimseme oranının artması biraz daha dengeleri değiştirmiş olacak ki hükümet, yani ABD hükümeti kripto para birimlerine karşı mesafesini açarken Çin'deki mesafe biraz daralıyor. Bu iki ülkenin rekabetini sanırım söylememe gerek yok. Ama buradaki rekabetten doğacak olan, ki her iki ülkenin de tabanı aslında kripto para birimlerini destekliyor. Burada yıldızı parlayacak olan kripto para birimlerine kucak açan ülke olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada da kripto para birimlerinin beslenmesi, yıldızının parlaması mümkün olacaktır. Şimdi Ripple'la alakalı bir haber vardı. Ripple'ın avukatı bir açıklama yaptı ve davayı iki yönlü ele aldı. Zaten başka da şansı yok. Ya kaybedecek ya kazanacak. Kazanması durumunda kripto para birimlerinin yükselişe geçebileceğini ve kripto para ekosisteminin beslenebileceğini, yepyeni bir çağa adım atılacağını, bambaşka bir boyuta varılacağını ima eden bir takım açıklamalarda bulundu. Diğer tarafta kaybedilmesi yönünde 0.45 seviyesine dikkat çekerek temyize gidebileceklerini söylediler. Ki zaten normal dava süreçleri de böyle ilerliyor biliyorsunuz. Bir karar çıkıyorsa, karşı tarafın itirazı varsa temyize götürüyor. Yine bu da aynı şekilde avukatının açıklaması doğrultusunda oluşabilecek bir fikirde. Yalnız burada şöyle bir durum var. Ripple yönetimi ve Ripple yönetiminin avukatlar ordusu işe fazlaca asılmış durumda ve her halükarda böyle bir durum oldu diyelim ki kaybettiler. Tabii ki de piyasa çok ciddi bir şekilde negatif etkilenecektir. Özellikle XRP ciddi anlamda geri çekilme sürecine girebilir ve avukatın da bahsettiği destek seviyesi artık kırılırsa buradaki satışlar hızlanabilir. Ama temyize gidilmesi ve bu işin arkasının bırakılmaması tekrar piyasayı besleyecek öğeler arasında yer alacaktır.
Diğer taraftan işe fazla asıldıklarını dile getirmiştik. Yani davayı farklı bir mesele haline getirdiler ve kazanmak için ne gerekiyorsa bunu yapmaya hazır olduklarını her daim dile getiriyorlar. Geçtiğimiz hafta Ripple'ın CTO'su bir açıklama yapmıştı ve Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu üyelerinin şeffaf olmadığını, düzenlemelerin tam olarak kapsamının ne anlama geldiğini yatırımcıya açıklamaları gerektiğini dile getirmişti. Bu hafta Ripple yönetiminin avukatı konuştu. Ondan önceki hafta CEO konuşma yapmıştı. Ripple üyeleri avukatlarıyla, yönetim kuruluyla dava sürecinin peşine düşmüş ve insanları rahatlatmaya çalışmış vaziyette ilerliyorlar. Bu da tabii ki XRP'ye pozitif yansıyor diyebiliriz. Umarız XRP yatırımcılarının yüzü artık gülmeye başlar. Şimdi yavaş yavaş piyasa yorumlamasına geçeceğiz. Önce bir bakalım kırmızılar, yeşiller ne durumda? İlk onu inceliyoruz. Şu an Bitcoin'deyiz. Son 24 saat içerisinde %1.29 oranında bir değer kaybı var. İkinci kripto para birimi Ethereum'a baktığımız zaman %1.91 oranında eksi yazmış yatırımcısına. Altcoin'lerdeki özellikle Ethereum'daki olan hareketlilik biraz daha farklı ilerliyor açıkçası. Bazı zamanlar lokomotifin Ethereum olduğunu söylemem yanlış olmaz. Çünkü önce hareket oradan geliyor. Bitcoin ise belli bir bantta sıkışmış durumda. Birazdan teknik analizde bakacağız. Bollinger bantlarıyla da incelemiş olacağız. Hangi seviyeden sonra, hangi kırılımdan sonra alışlar yeniden hızlanır? Bunlara değinmiş olacağız açıkçası ama İlk ona baktığım zaman son 24 saat içerisindeki lider kripto para biriminin XRP olduğunu söylemem mümkün. Biraz önce bahsettiğim sebepler her hafta bir yöneticinin, üst düzey yöneticinin açıklama yapıyor olması, diğer taraftan davanın peşini bırakmıyor olmaları ve kaybetsek bile işin ucunu bırakmayacağız mesajları açıkçası XRP'yi besliyor ve son 24 saat içerisinde %6.48 oranında değer kazandığını gözlemliyoruz. Cardano %1.71 artık yatırımcısı beklemekten perişan olmuş durumda. Ethereum'daki kayıplar bir miktar arttı. Bu arada %2'ye ulaştı. Şu an itibariyle Ethereum'dan sonra ilk 10 içerisinde en çok değer kaybeden kripto para birimi Polygon, yani Matic. Şu an itibariyle 9. sırada olan Matic son 24 saat içerisinde %2.97 oranında değer kaybetmiş durumda. 11'e sıçrayarak Solana hakkında şunu söylemem gerekirse %2.80 Matic'ten sonra en çok değer kaybeden ikinci kripto para birimi haline gelmiş durumda. Evet, ağırlıklı olarak satış baskısı hakim, kritik bölgelerdeyiz. Negatif ayrışmalar devam ederse satışların da bir süre daha sürmesini bekleyebiliriz. Şimdi bakalım toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmine bakmadan önce dominansa bir incelemek istiyorum. %48'e dayandı Bitcoin'in dominans oranı.
Yani piyasayı %48 Bitcoin domine ediyor. Kripto para birimlerinin lokomotifi. Hacmen zayıf olan kripto para birimlerine baktığım zaman 20 Şubat'tan itibaren bir geri çekilme sürecine girdi. Burada 20 Şubat'tan itibaren fon çıkışları hızlandı diyebilirim ve pazar payında %11.76'dan %9.65'e varan bir küçülme yaşandı. Diğer taraftan Ethereum ikinci hacmen en büyük ikinci kripto para birimi %19.10 oranında pazar payına sahip. Burada şöyle bir durum var. USD Coin'in pazar payında azalma görülürken USDT'nin yani Tether'in pazar payının mümkün mertebe sabit kaldığını gözlemliyoruz. Burada stable coin'lere değil ama USDC'ye olan talebin azaldığını söylememiz mümkün. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi de 1 trilyon 121 milyar dolar civarında ilerliyor. Geri çekilmelere rağmen hala 1 trilyon doların altına düşmemiş, 1 trilyon doların üzerinde konsolide olmaya çalışan bir piyasa büyüklüğü ve hacminden söz etmemiz mümkün. Şimdi biraz zincir verilerini inceleyelim. Tahmini kaldıraç oranı yatırımcının risk algısı doğrultusunda şekilleniyor biliyorsunuz. Burada da şu maviyle gözüken çizgiler aslında tabi zaman zaman dalgalı bir seyir oluyor. Piyasadaki minör yükseliş ve düşüşlere bağlı olarak kaldıraç kullanım oranında da artışlar ya da azalmalar yaşanması mümkün. Yani örnek vermek gerekirse 25 Mart'tan bu yana kaldıraç kullanım oranı biraz artmış ama Mart başından itibaren kıyaslayacak olursak Mart başında kullanılan kaldıraç oranıyla şu an kullanılan kaldıraç oranı aynı düzeyde değil. Yani periyodik bir azalmadan bahsedebiliriz. Periyodik bir azalma söz konusu. Bu da Mart başından bu yana yatırımcının risk algısında, kaldıraç kullanım oranında, kripto para birimi, para piyasası içerisindeki risk algısında bir zayıflama olduğunu söylememiz mümkün. Bu zayıflama da 25 Mart'tan bu yana toparlanma izleri gösteriyor. Yani hafta sonuna denk gelen bir alan. Kısa dönem yatırımcısına bakalım. Burada bir gün geriden geliyor. Hala birin üzerinde bir değer olduğunu gözlemliyoruz. Bu bugünkü veriyle birlikte hala birin üzerinde kalmaya devam ederse buradaki satış baskısı da artacaktır. Neden? Kârda olan adres sayısı arttıkça bu karların realize edilme oranları da artıyor ve şu an itibariyle ekonomik takvime bağlı olarak işlem yapan ağırlıklı olarak ABD yatırımcılarının işlem yaptığı piyasada %1.02'lik bir ratio var. Son değer %1.02 yani birin üzerinde olması demek bize kârda olduğunu gösteriyor. Uzun vade yatırımcısına baktığımız zaman yine aynı, hatta daha kısa dönem yatırımcısına göre daha fazla kar oranı artmış durumda. Burada da 25 Mart'tan itibaren ciddi bir artış söz konusu, 1.13 seviyesinde diyebiliriz.
Borsa rezervlerine bakalım. Borsa rezervlerinde özellikle 24 Mart'tan bu yana bir yataylık söz konusu. Yani çok acayip bir giriş olmadığı gibi çok acayip bir çıkış da yok. Aynı şeyi şurada madenci miner flow'lara baktığımız zaman madenci rezervlerinde de söylemem mümkün. Ama burada tabii ki 11 Mart'tan itibaren, yani borsa rezervlerinde 24 Mart'tan itibaren ciddi bir hareketlilik yok. Madenci rezervlerinde de 11 Mart'tan itibaren ciddi bir hareketlilik yok. Yani buradan şunu çıkartabiliriz. Madenciler biraz daha bekliyor. Yatayda tutuyor. Aşırı satış yapmıyor. Demek ki biraz daha umutları var diyebiliriz piyasaya dair ama buradaki kısa dönem yatırımcısının biraz önce baktığımız karlılık oranı biraz belirleyici olacak gibi gözüküyor. Bu haftada ekonomik takvim açısından takip etmemiz gereken Perşembe günü açıklanacak olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Buna dikkat etmeliyiz. Ekonomik görünüm için öncü bir gösterge. İşsiz sayısı bizim için önemli. İstihdam piyasası bizim için önemli. Buna göre FED projeksiyonu çiziyor ve faiz artırımı döngüsünde nasıl bir yol izleyecek belirliyor. Şimdi teknik bölümümüze geçelim. Bitcoin dolar paritesindeyiz. Günlük grafiği inceliyoruz. 9 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü test ettiğini gözlemliyoruz ve 27.600 seviyesinin altına sarkmış durumda. Halihazırda 27.426 seviyesinden fiyatlanıyor Bitcoin dolar paritesi. Bollinger bantları daralmaya başladı. Biliyorsunuz her genişlemeden sonra bir daralma evresi olur ve aşırı alım bölgesinden aldığı reaksiyon yavaş yavaş geri çekiliyor. Denge seviyesine kadar sürebilir RSI'daki geri çekilme. Bu esnada Bollinger bantları daralmayı sürdürebilir ve biz 26.800 seviyesine kadar olan fiyatları takip edebiliriz. 26.800 bizim için kritik. Bu destek kırılırsa Bollinger orta bandına kadar gerileme sürebilir ve orta band desteğine denk gelen Fibo seviyesi de 25.271 seviyesi. Yani ne demek istiyorum? Fiyatlar daralma bölgesine girebilir. Bazı yatırımcılar kârda, belli destek seviyeleri kırılırsa karlarını realize etme yoluna gidebilirler. Bankacılık krizinin yavaşlama emareleri gösteriyor olması ve SVB'nin satışının yapılıyor olması, Fed'in faiz artırımı sürecine odaklanılıyor olması biraz daha kripto para birimlerinde günü en azından satıcılı geçirmemize sebep olabilecek konular arasında 26.800'ün üzerinde kalabilirse tekrar yukarı yönlü hareketlilik görebiliriz. Kademeli olarak 27.600 ve 28.800 seviyeleri şu bant aralığı tekrar gündeme gelebilir ama buradan negatif ayrışırsa Bollinger orta bandına kadar gerileme sürecektir. Bu da 25.271 seviyesine denk geliyor.
Ethereum dolar paritesindeyiz. Kanal dirençleri test edildi. Birkaç defa 1800'ün üzerindeki fiyatlamayı bize gösterdi. Sonrasında kanal ortasını aşağı yönlü kırmasının ardından kanal desteğine kadar çekildi ve 1710 seviyesine kadar düşüş yaşadı. 1710'dan özellikle dün tekrar bir reaksiyon aldı ve kanal ortasını yukarı yönlü test etti. Burada da 1800 seviyesine denk gelen bölgeyi kırmak için yeterli momentumu bulamadı, yeterli alıcıyı bulamadı ve halihazırda <clears throat> tekrar günü satıcılı geçiriyor. Muhtemelen tekrar kanal desteği gündeme gelecek. Burada 1710 seviyesine kadar pay bırakabiliriz geri çekilmek için ama 1710 seviyesi kırılırsa satış baskısı artacaktır ve kanal hacmi kadar aşağı yönlü hareketlilik yaşanacaktır. Burada da kademeli olarak 1680, 1630 ve şu çizdiğim bölgenin alt bandı 1600 seviyesi, hatta 1590 seviyesi gündeme gelebilir. Yani kanal içi faaliyetler bizim için önemli. Kanal desteğinden gelebilecek toparlanmalar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir ama kanaldan negatif ayrışırsa o zaman satış baskısı hızlanacaktır. Bu noktada tolere edebileceğimiz en dip seviye 1710, 1710 özellikle kırılırsa o zaman 1600'lü seviyeler bizi bekliyor olur. Peki kanal desteğinden toparlama geldi diyelim. Yukarıda 1800'ün üzerinde kalıcı olması ve kanalın orta bandının yukarı yönlü kırılması bizim için önemli olacaktır. Böylelikle 1850-1930 bandı yukarıda gündeme gelebilecek kritik seviyeler arasında yer alıyor diyebiliriz. Evet, hemen son kripto para birimi FTM'e geçiyorum. Fantom 0.53'ü test etti. Yatırımcısının yüzünü güldürdü. %76'lık bir yükseliş bıraktı aslında o yükseliş periyodunda bize ve 0.53'ten itibaren düşüş kanalı oluşturmaya başladı. Düşen kanalın örüntüsüne baktığımız zaman halihazırda 0.41 seviyelerinin gündeme gelebileceğini söylememiz mümkün. 0.41, hatta şurada kanal ucu 0.40. 0.41-0.40 bandı bizim dikkat edeceğimiz kritik bir band. Kanal desteğine denk gelen bir bölge. Buradan toparlarsa 0.42, 0.44 ve şurada 50 günlük hareketli ortalamaya denk gelen 0.46-80 seviyeleri gündeme gelebilir. Ama düşüş kanalı ile birlikte bu satış baskısı daha da hızlanırsa ve kanalın altına sekerse o zaman satışların hızlıca tekrar yaşanması ve tekrar katlanarak büyümesi söz konusu olacaktır. Burada da 0.39 ve 0.35 seviyeleri takibimizde olmalı. Şimdi bakalım sizden gelen sorular neticesinde neler var?
Kenan Bey 4 saatlik hemen bir bakalım filama olduğunu söylemiş. Aslında burada elmas formasyonu benim dikkatimi çekmişti. Ekipten arkadaşlarla konuştuğumuzda şu şekilde bir elmas formasyonunun olabileceğini dikkate almıştık. Burada filama formasyonunun olduğunu ben düşünmedim açıkçası, o yüzden 4 saatlik grafiği incelediğim zaman elmas formasyonunun biraz daha baskın olmaya başladığını söyleyebilirim. Bizim kritik destek olarak belirttiğimiz bu 26.800 çok önemli olacak en azından Bitcoin dolar paritesi için şuradaki yükseklik kadar bir hareket meydana gelebilir çünkü 26.800 bizim için önemli. Burada da Bollinger'ın alt bandına 4 saatlik grafikte sektiği için alt bandın kırılmasıyla aşağı yönlü bir genişleme riski oluşacaktır. Dolayısıyla 4 saatlik periyotta takip etmek, anlık işlem yapıyorsak çok doğru bir hareket. 26.800 kırılırsa o zaman dediğim gibi satış baskısının derinleşme riski bulunuyor. Bölgeden toparlaması, bu arada bu kırılım gerçekleşecektir aşağı yukarı. Bölgeden toparlanması durumunda yukarıda bahsettiğim direnç seviyelerine dikkat ederseniz, bakarsanız çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Sonradan aklınıza gelen bir soru olursa videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Bir soru daha geldi galiba. Fin8, ART ve Şar için Gökhan Bey bir soru sormuş. Tam kapatırken böyle bir soru geldi. Bu arada Kenan Bey rica ederim. Şimdi Gökhan Bey şimdi hem Fin8, ART ve Şar WOFDEX'in kendi teknolojik altyapı hizmetini, desteğini sunarak ortaya çıkarttığı projeler. Biliyorsunuz Fin8 önümüzdeki haftalarda kritik seviyeleri, zaten o psikolojik seviyeleri test etmişti. Önümüzdeki haftalarda bir hareketlilik yaşatabilir. Özellikle bu haftadan sonra dikkat etmemizde fayda görüyorum. Bir de kilitlerin açılacağı zamanlara dikkat edelim. Diğer taraftan ART uzun soluklu güzel projeler vaat eden, güzel bir white paper'ı olan bir proje. Hepsinin kapsamı farklı. Aslında siz projelerden farklı farklı alımlar yaparak burada bir portföy çeşitlendirmesi yoluna gitmişsiniz. Şar ise bambaşka. Hem oyun sektörünü hem de bunun token'ını, ikisini harmanlayarak token'ların da oyun sektörü içerisinde kullanılmasını sağlayan ve tabanında sürpriz farklı projelerde geliştirebilecek olan bir proje.
Üçünün konsepti apayrı. Üçünden yapmış olmanız sepet anlamına geliyor. Ama hareketlilik gösterecekleri zaman dilimi açıkçası farklı farklı zaman dilimleri. O yüzden Fin8 için bu hafta, önümüzdeki hafta dikkat edelim. Yani dikkat edelim derken takip edelim. Bir hareketlilik olabilir. Artı daha orta uzun vade alınıp konulabilecek bir kripto para şar içinde her zaman sürpriz projelerin gelişimiyle farklı bir fiyat hareketi gösterebilecek bir token projesi diyebilirim. Ama işte buradaki kilit açılma mekanizmalarına, belli seviyelere, kritik seviyelere her zaman dikkat etmekte fayda var. Bir de bütün fonumuzu tabii ki de ne yapıyorduk? Tek bir alana yaymıyorduk. Dolayısıyla bunu çeşitlendirerek, majörlerden de eklemeler yaparak portföy çeşitlendirmesi yoluna gidebiliriz. Ve tekrardan teşekkür ediyorum. Vaktinizi bize ayırdınız. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi videomuzu <laughs> beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kaçak izleyici olmamayı tavsiye ediyorum. Böyle yaparsanız bizi çok sevindirmiş olursunuz.